Sayın seyirciler, şu sıralar pek çok evde kış için konserveler kuruluyor. Ancak ölümcül bakterilere karşı çok dikkatli olmak gerekiyor. Peki bu bakteriler nasıl oluşuyor ve konserve tüketirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İşte tüm soruların cevabı.
Yaz aylarının sonunda evlerde geleneksel şekilde hazırlanan ve çoğunlukla sonbahar, kış mevsimlerinde tüketilen konserveler dikkat edilmezse gıda zehirlenmelerine yol açabiliyor.
Botulizm çoğunlukla evde hazırlanmış konservelerden kaynaklanan bir gıda zehirlenmesi türüdür. Kontamine konserve ürünlerinin tüketiminden on iki ila yetmiş iki saat sonra başlayan bulantı, kusma, halsizlik, baş dönmesi gibi şikayetleri ileri dönemde yutkunma ve konuşmada güçlük, ağız kuruluğu, bulanık görme, çift görme gibi şikayetler izleyebilmektedir. Ağır vakalarda ise kalp ritim bozukluğu, solunum güçlüğü ve ne yazık ki ölüme varabilen vakalar gözlenebilmektedir.
Konserveleri tüketirken dikkatli olunması ve belirli kurallara uyulması gerekiyor.
Konserve yapılacak yiyeceklerin iyice yıkanması, ortam hijyeninin sağlanması ve tuz oranının dengeli olması gerekmektedir. Isıya dayanıklı cam malzemeler kullanılmalı, kapaklarının paslı olmamasına mutlaka dikkat edilmelidir. Konservelerin basınçlı tencerelerde pişirilmesi ve açıldıktan sonra da en az on dakika yüksek ısıda pişirilerek tüketilmesi zehirlenme ihtimalini azaltacaktır.
Küflenmiş, kabarmış, rengi ve kokusu değişmiş, kapağı bombeleşmiş veya sızdırmış konservelerin asla tüketilmemesi, hatta tadına dahi bakılmaması gerekiyor.
Özellikle kronik hipertansiyon, böbrek yetmezliği gibi hastalığı olan bireyler tuz oranı yüksek olan konserve, salamura, turşu gibi gıdaların tüketiminden kaçınmalıdırlar. Bunun yerine alternatif saklama yöntemi, kurutma, dondurma gibi yöntemler kullanılabilir.